Merhaba, ben Kırklareli Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı 2. sınıf 2. öğretim öğrencisi Gökberk Geçgül. Bugün sizlere Besim Atalay hakkında yaptığım araştırmaları sunacağım. Besim Atalay'ın hayatını, eğitim düzeyini, aldığı görevleri, edebi yanını, verdiği eserleri, Türk diline katkılarını inceleyeceğim. Bilinen ismiyle Besim Atalay veya tam ismiyle Ahmet Besim Atalay, Osmanlı'nın son döneminde yetişen ve dil, tarih, ilahiyat alanında yaptığı çalışmalarla tanınan Cumhuriyet döneminin önemli aydınları arasındadır. Babası Demirci İnce Mehmet Çavuş, annesi İlmiye Hanım'dır. Ahmet Besim 1282 senesinde Uşak'ta Karaağaç Mahallesi'nde dünyaya gelmiştir. Babasını 10 yaşındayken kaybetmiştir. Kurtuluş Savaşı sırasında Yunanlar Uşak'tan çekilirken Ahmet Besim'in evini ateşe vermişler, annesiyle kız kardeşini şehit etmişlerdir. Ahmet Besim çok ileri yaşlarda evlenmiş olmasına rağmen çok geçmeden boşanmış ve dünyaya varis bırakmadan 7 Kasım 1965 senesinde hayata gözlerini yummuştur. Ahmet Besim'in eğitim düzenine geçelim. Besim Atalay eğitim hayatı ile de dikkat çeken isimler arasındadır. Uşak Rüştiyesini bitirdikten sonra Uşak'ta medrese eğitimi almıştır. 1909 tarihinde medrese diploması almış ve 1912 yılında Yükseköğretmen Okulu'nu bitirmiştir. Aldığı görevlerden bahsedelim. Daha sonrasında Konya Öğretmen Okulu'nda öğretmenlik yapmaya başlamıştır. Trabzon ve Ankara'da öğretmenlik okullarında ise müdürlük yapmıştır. Trabzon ve Ankara Öğretmenlik Okullarında ise müdürlük yapmıştır. İlerleyen dönemlerde İstanbul Darüşşafaka Lisesi'nde öğretmenlik yapmış ve Konya Öğretmen Okulu müdürü olarak görev almıştır. İçel, Maraş ve Niğde'de Milli Eğitim Müdürlüğü yapmıştır. Silifke'de Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurarak Silifke ve Uşak'ta milli mücadele çalışmalarına katılmıştır. 1. ve 7. dönem Kütahya Milletvekilliği yapmıştır. Arapça ve Farsçayı çok iyi bilmektedir Besim Atalay. 1937-1942 yılları arasında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak Farsça okutmuştur. Uzun süre Türk Dil Kurumu çalışmalarına katıldığı halde sonrasında bu kurumun dil çalışmalarına karşı çıkmıştır. Şiirleri ve bazı edebi eserleri de bulunan Besim Atalay, bir Türkçü ve Türkçeci olarak verdiği inceleme eserleriyle tanınmıştır. Şimdi ise Besim Atalay'ın verdiği eserleri tarih bakımından sırasıyla söyleyelim. Bektaşilik ve Edebiyatı, Türk Zaferine Armağan ya da diğer adıyla İlafet, Saltanat ve Cumhuriyet hakkında, Maraş Tarihi ve Coğrafyası, Müslümanlara Öğütler, Baş Belaları, Türk Dil Kuralları, 10. Yıl Destanı, Suna ile Çoban Hikayesi, Türkçemizde Men ya da Man, Türk dilinde ekler ve kökler üzerinde bir deneme, Divan-ı Lügat-ı Türk çevirisi, Et-Tufetü Zekiye fül Lügat-ı Türkiye çevirisi, Türkçe'de kelime yapma yolları, Müyessiretül Ulum çevirisi, Eşşuzuru Zebiye ver Kitab-ül Ameliye fil Lügat-ı Türkiye çevirisi, Sengıda Lügat-ı Nevai, Arapça ile Türkçenin karşılaştırması. Türk Dili ve İbadet, Kur'an tercümesi Tanrı kitabı, hayvan hikayeleri ya da hayvanlardan öğütler. Türk dilinde ana kelimeler ve Türkçe türetme sözlüğü, Abuşka sözlüğü. Ahmet Besim'in Türk diline katkılarına değinecek olursak eğer, Kaşgarlı Mahmut'un büyük eseri olan Divan-ı Lügat-ı Türk, Araplara Türk dilini öğretmek amacıyla yazılmış dilimizin bilinen ilk sözlüğüdür. Bu eserde Türkçe kelimeler Arap sözlükçülük kurallarına göre sıralanmıştır. Eser Besim Atalay tarafından Türkiye Türkçesine çevrilmiştir. Türk diline katkıları arasında en önemlilerinden biridir. Çeviride önce Türkçe kelimenin Arapça harflerle yazılışı, daha sonra okunuşu ve diğer açıklamalar yer almaktadır. Birinci cildi 1939'da, ikinci cildi 1940'ta, üçüncü ciltte ve tıpkı basımı 1941'de, dizin cildi olan dördüncü cildi de 1943'te çevrilmiştir. Dizinde sözlükte geçen bütün kelimeler yeni Türk alfabesine göre sıralanmış, anlamları verilmiş ve ekleriyle birlikte geçtiği yerler gösterilmiştir. 15. yüzyılın ilk yarısında Araplara Türk Kıpçak dilini öğretmek amacıyla yazılmış olan Et-Tüfetü Zekiye fil Lügat-ı Türkiye, Besim Atalay tarafından Türkiye Türkçesine çevrilen bir diğer eserdir. 1941 yılında yayınlanmıştır. Bu eser iki bölümden oluşmaktadır. İlk bölüm sözlük, ikinci bölüm ise Türkçenin dil bilgisiyle ilgili bilgilerin verildiği bölümdür. Süre kısıtlı olduğundan dolayı Besim Atalay'ın üzerine yapılan iki önemli çalışmayı ele alacağız şimdi de. Besim Atalay'ın Maraş Tarihi ve Coğrafyası eserine yönelik tahlil ve tenkit yazıları. Bu çalışma Atalay'ın ölümünden sonra Erhan Alparslan ve Mesude Emiroğlu tarafından derlenmiştir. Bu makalede Atalay'ın hayatı, mücadelesi, memuriyeti, çalışmaları ve eserleri üzerinde durulmuştur. Besim Atalay üzerine yapılan bir diğer çalışmaya geçecek olursak eğer, Kütahya Milletvekili olarak Uşaklı bir kültür ve edebiyat adamının yani Besim Atalay, meclis konuşmalarında dil eğitim ve kültürümüze dair unsurlar 1937-1941. Vedat Yeşilçiçek ve Deniz Doğru tarafından Kaleme alınan bu makalede Atalay'ın milletvekili olarak görev yaptığı 1937-1941 yılları arasında meclis konuşmalarını konu edinmektedir. Besim Atalay bu konuşmaların neredeyse tümünde dil, kültür ve edebiyatımıza ilişkin görüşlerini ortaya koymuştur. <coughs> Genel olarak konuyu şöyle bir toparlayacak olursak eğer, Besim Atalay Türk İslam'ına yaptığı hizmetleri ve dilde öze dönüş yolundaki görüşleriyle dikkatleri üzerine çekmiş bir aydındır. Her şeyden önce Divan-ı Lügat-ı Türk tercümesiyle tanınan Türkçe aşığıdır. Hayatı ve eserleri hakkında bilinenler hiç şüphesiz yazılanlara nispeten daha çoktur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. İyi geceler.